Hulefai Raşid'inin beşincisi olarak kabul edilen Ömer bin Abdülaziz vefat ettikten sonra Yezid bin Abdülmelik başa geçmişti. O, Irak ve Horasan valisi olarak Ömer bin Hübeyre'yi tayin etmişti. Yeni halife İbni Hübeyre'ye emirlerini tavizsiz uygulamasını emretti. Yani zor kullanması gerekiyorsa çekinmeden yapacaktı. Vali İbni Hübeyre gelen fermanlardan içi rahat değildi. Zulmün karşısında duran Hasan-ı Basri de bu zamanda yaşıyordu. Vali fetva istemek üzere Hasan-ı Basri'yi yanına davet etti. Ona halife adaletli olmadığını düşündüğüm şeyleri uygulamamı emreden fermanlar gönderiyor. Bize bunları uygulamaya cevaz var mıdır diye sorunca, Hasan-ı Basri'nin yanında bulunan Hoca Şabi halifeye kötü sözler edip, valiyi de dalkavuklukla suçladı. Hasan-ı Basri Hazretleri biraz sessiz kaldıktan sonra valiye dönerek şunları söyledi. Ey İbni Hübeyre! Yezid hakkında Allah'tan kork ama Allah hakkında Yezid'den çekinme. Çünkü Allah seni Yezid'den kurtarır ama Yezid seni Allah'tan kurtaramaz. Bir bakarsın ki Hak Teâlâ sana ölüm meleğini göndermiş ve sen de geniş köşkünden dar kabir çukuruna yuvarlanmışsın. Orada seni amelinden başka kurtarabilecek hiçbir şey yoktur. Sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Allah'a döndürüleceğiniz, sonra da herkese hak ettiğinin eksiksiz verileceği ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının. Bu sözler İbni Hübeyre'yi duygulandırdı. Bu nasihatler onun kalbini yumuşattı. Hasan-ı Basri ve Şabi Hazretleri valinin yanından çıkınca camiye yöneldi. O sırada orada bulunanlar valiyle neler yaşadıklarını sordu. Şabi, ey insanlar! Sizler her ne makamda olursanız olun, Allah'ı yaratıklarınızdan her daim üstün tutun. Vallahi içeride Hasan-ı Basri benim bilmediğim bir şeyi söylemedi. Ne var ki Allah beni söylediklerimle Vali İbni Hubeyre'den uzaklaştırırken onu yaklaştırdı. Onun söyledikleriyle valinin kalbi yumuşadı. Umulur ki bu onun idaresine de yansır dedi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.